Canım kızlarım.
Seversin sevmez.
Bu karanlık size gerçeği anlatamadığımdan.
Bu acı.
Tek hatırladığım şey o anda kimi aramak istediğim.
Beni mi?
Seni. Sen kocasını öldürmüş, kızının babasını öldürmüş bir katilsin. Ve eğer ben senin kızın olsaydım seni asla affetmezdim.
Ama bundan sonra tek bir yol var. Kenan'ın katilini bulacağım. Masumiyetimin ışığı bizim güneşimiz olacak.
Nerede lan Necdet?
İyi misin?
Alerji oldu.
Yardım edin!
Melike! Çabuk hastaneye gidelim.
Ama ne yaptım ben, ne yaptım ben, ne yaptım?
Ne yaptınız siz?
Yalan yeni gününde yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.
Sen Tefo'ya ne diyorsun?
Hiç derdim değil vallahi, hiç hiç.
Hüsnü abi delirmek üzere.
Bundan sonrası için bol şans sana Tevfik.
Son 2 ayda 4 cinayet.
Şşş, kes sesini.
Katil kurbanlarını ıssız ve tenha sokaklarda öldürdü.
O bölgede yaşıyor kesin.
İşsizdi.
O caniyi bulmadan uyku yok bize. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hoş geldiniz abiler. Hoş bulduk birader.
Adın ne senin güzellik?
Adım Dilber Aslanım.
Oo, evin barkın var mı senin?
Yok. Operasyona konsantre olalım arkadaşlar.
Polis bunlar.
Kaçıyor adam, kaçıyor.
Koş koş koş.
Ne oluyor abicim ya?
Dur lan dur. Dur.
Bundan sonra olacaklara şahit olmak istemeyebilirsin.
Benim için fark etmez.
Burası da benim cehennemim lan.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.